Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır yapmadığım ama çok sevdiğim, ara ara da kendimin değişik değişik versiyonları yaptığım pırasa yemeği yapacağım ama zeytinyağlı, limonlu ve portakal suyuyla arkadaşlar. Antalya'nın limonlu portakalı bitmez. Çok da güzel yakışıyor. Zeytinyağlı bugün portakallı limonlu bir pırasa yemeği yapacağız ama ağızlara layık, yine kendime 10 numara 5 yıldız verdim arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Yarım kilo pırasa var arkadaşlar. Pırasalarımı yıkadım, doğradım. Şimdi zeytinyağlı olacağı için eğer yarım bardaktan fazla, çay bardağından fazla girecek ama ben kaşıkla yaptığım için 1, 2, 3, 4, 5 kaşık zeytinyağı arkadaşlar. Zeytinyağlı pırasa yapıyor çünkü zeytinyağı. Sıvı yağ ile karıştırmıyorum. Bir tane küçük soğan doğrayacağım. Şöyle orta boy. Bu soğanlar yeni çıktı arkadaşlar. Artık pazarlarda bizim burada var. Bilmiyorum başka yerde varsa. Şöyle küp küp doğrayalım bunu da. Normalde ben pırasaya soğan koymam ama bu zeytinyağlı çok yakışıyor. Şöyle büyük büyük doğrayın. Ocağımın altı yanıyor. Hemen açtım tekrar. Sıcacık şöyle. Hiç büyüklü küçüklü nasıl oluyor diye şey yapmayın. Şöyle soğanımızı gelişi güzel doğradık. Altı yanıyor. Bu arada arkadaşlar şöyle yarım kiloya bir tane havuç. İster yan yan doğrayın, ister benim böyle küçük küçük halka halka doğrayın. Nasıl isterseniz. Artık yöreselle göreseli size ait. Ben temelini anlatıyorum. Evet. Şimdi bir orta boy soğan doğradık. Bir büyük havuç doğradık. 5 kaşık sıvı yağla, belki daha da alabilir sıvı yağ değil, zeytinyağı diyelim. Hani zeytinyağlı yapıyoruz ya, karıştırmayalım. Şöyle birazcık bunları kavruklayacağız. Bu arada arkadaşlar pırasaları şöyle şöyle doğradım. Yıkadım güzel güzel. Yapmaya hazır. Yani yıkamadan olmaz tabii ki. Kestim, yıkadım, doğradım. Güzel güzel. Önce ben kesmeden yıkıyorum. Sonra kestikten sonra 3-4 kere 5 kere neyse bakıyorum duruma göre yıkıyorum arkadaşlar. Şöyle altını açtık. Ve şurada 1,5 yemek kaşığı pirinci ıslattım arkadaşlar. Çünkü hemen kabarsın diyerekten. Şöyle kavrukluyoruz bunu. Şöyle bir parmak eksik portakal suyu sıktım arkadaşlar. Bir tane de limonum var. Onu da sıkacağım içine. Bekletiyoruz arkadaşlar. Böyle birazcık kavrulsun. Buradayız. Evet arkadaşlar, pırasamla ama soğanımla <laughs> havucum karıştırdık. Taktık pırasaya. Şimdi ıslattığım 1,5 yemek kaşığı pirinci Koydum. Şöyle onu da koyduk. Şöyle döndürdük. Şimdi yıkadığım pırasaları koyuyorum. Yarım kilo arkadaşlar bunlar. Yarım kilo pırasa herhalde adam yanlış mı artık ben de anlamadım. Bu kadar çok olmaması lazım. Şimdi altta onlar kaldı ya. Bir parmak eksik portakal suyumu gezdirdim arkadaşlar. Şöyle güzelce. Şimdi bir limonumu sıkıyorum. Şöyle çekirdeği var mı yok mu diyorum. Benim ne güzel şeyim vardı. O nerede acaba? Unutmuşum. Ekipmanlarımı unutuyorum hep. <laughs> Şöyle bir limon önceden de sıkabilirsiniz yani. Yemek anında. O da bitti arkadaşlar. Şimdi bir küp şeker atacağız arkadaşlar. Zeytinyağı muhakkak şeker girer. Benim bu biraz fazla olduğu için 2 tane şeker koyacağım. 2 tane küp şekerim. Küp şekerlerim küçük arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar da tuz atacağım. Zeytinyağlı pırasa yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı hatta. Sonra tuzuna bakarız. Bir tarafta da suyumuz olsun arkadaşlar. Neden suyumuz olsun? Belki bazen pırasalar geç pişebiliyor, vakti geçiyor, kart olabiliyor. Yani biraz daha olgunlaşmış olabiliyor. Pırasalar erimediği için birazcık su takviyesi yapabiliriz. Onun için bir yerde sıcak suyunuz olsun arkadaşlar. Artık böyle yaptık. Bunu pişirmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar pırasanın yanına bir yoğurt çorbası yapacağım ama bu yoğurt çorbası çok değişik, mükemmel oluyor. Hele Ramazan'da harika. Şimdi 1, 2, 3, çok az yapacağım. 4, 5, 6 kaşık yoğurt koyduk arkadaşlar. 2 kaşık un koyduk arkadaşlarım. Hepsini sıra sıra gidiyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı. Bir yumurta sarısı koyduk. Şöyle açısına kadar bunu soğuk su arkadaşlar, soğuk suda açıyoruz. Yani bildiğimiz yoğurt çorbası yapacağız ama farklı bir versiyonu yapacağız. Şimdi bunun altı daha açmadım ben. İyice bunları karıştırın. Yaklaşık 4-5 bardak gider herhalde suyu. Ölçmedim arkadaşlar. Şöyle göz kararı koydum. 6 kaşık yoğurt, ev yoğurdu. 2 kaşık un koyduk arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Bir de yumurtanın sarısını koyduk. Şimdi altını açtık. Altını açtık arkadaşlarım. Hiç bırakmadan karıştırmamız lazım.
Kaynayasıya kadar hiç bırakmadan karıştıralım. Az yapacağım. Yanına bir öğün olsun diye arkadaşlar. Şöyle suyum yanımda. Biraz şey olsun. Çok basit ama çok lezzetli oluyor. Çok değişik bir versiyonu yapacağım. Çok beğeneceksiniz. Çok eminim. %100 garanti veriyorum. Bu arada pırasalarım da kavurmaya başladı. Altını onu birazcık kısayım. Çorbam yapasıya kadar kavuracağız. Çünkü sahura yetiştireceğiz. Allah nasip ederse. Şöyle pütürük pütürük olmasın diyerekten iyice karıştıralım. Benim neden sarı oldu? Köy yumurtası, gezen tavuk olduğu için çorbam sarı. Yani unundan, yoğurdundan değil. Yumurtanın çok sarı olduğu için. Bu aldığım yumurtalarım çok güzelmiş arkadaşlar. Hep gezen tavuk alıyoruz ama değişik değişik yerlerden alıyoruz bazen. Bu aldığım, en son aldığım yumurtam çok güzel çıktı. İnanın mükemmel çıktı. Şimdi bir taraftan da onun altını azıcık kısmam lazım. Pırasamı kavurmam lazım arkadaşlar. Şöyle açtık. Tuzunu, şekerini koyduk. Nasıl güzel bir koku, hakkınızı helal edin. Hani yapılmayacak bir şey değil. Hep böyle bazen de et, tavuk bıktık. Bugünlerde balık da yiyesimiz yok. Yapsak da zaten gösteremiyorum. Balığın neyini göstereceğim dediği gibi. Şöyle görün. Mükemmel. İstiyorsanız biraz daha yağ koyabilirsiniz artık arkadaşlar. Hani zeytinyağlı olduğu için güzel olur. Şöyle güzelce çorbamızı pişiriyoruz. Eğer karıştırmazsak şey olur, topaklanır. İyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu hiç bırakmadan karıştırıyorum. Daha kaynamaya az kaldı. Pırasam pişiyor. Bir yemek kaşığı kadar tavama tereyağı koydum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle bir avuç dolu dolu. Birazcık daha koyacağım. Kesme makarna yapmıştık hatırlıyorsanız. Yoksa da hazırlar da var. İnce uzunlar da var. Tereyağımın içine kesmeyi bıraktım. Bunun daha suyunu ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bunun ölçüsü yok. Verdim ama su ölçüsünü de vermedim. Şöyle elimde bir taraftan biraz kısayım. Şimdi arkadaşlar un, yoğurt ve yumurtanın sarısını koyduk. Yayla çorbası yapıyoruz. Bildiğimiz ana baba usulü yayla çorbası yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kıvamına bakıyoruz. Biraz daha su ekleyebiliriz şöyle. Yaklaşık 3-4 bar. Undan, yumurtadan değişir arkadaşlar. Kaşığımızdan, evimizin yemek kaşığından değişir. Bildiğimiz yayla çorbası.
Nasıl yapıyorsanız evde o yayla çorbası. Şimdi arkadaşlar burada kesme çorbasını koydum. 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. Bunu kavurtacağız. Şehriyeyi kavuruyoruz ya hani. Onun gibi bunu kavuracağız. Çorbamızı boş bırakmıyoruz tabii ki. Bunu güzel güzel kavuracağız. Bir kıtırık zaten bu. Kuru bir. Ben size tekrar göstereyim. Şöyle gel anne. Şu kurumuş. Bu kesme yapmıştık ya biz, erişte yapmıştık. O çorbam. O bitti, tekrar yaptım ben canım. Size yazın göstermiştim. Ama bunun uzunları da satılıyor. Böyle de satılıyor bizim Antalya'da. İnşallah bulabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız marketlerde erişte satılıyor. İnce uzun ya. Onlardan yapabilirsiniz. Bakın her şeyi söylüyorum. Hani yapın, çok güzel olacak. Şöyle kıvamı biraz daha. Normal yayla çorbasından bir tık sulu olacak arkadaşlar. Neden sulu olacak? Bu kavurduğumuz şu şehriyeyi kavuruyoruz ya şimdi. Kesme şehriyemiz diyelim artık. Kesme makarna aslında. Kesme makarna. Şu kavurduğumuz kesme makarnayı üstüne dökeceğiz onu. Buna tuz atmadık arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığının yarısı tuz atıyorum. Çorbamızın kesilmemesine çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kesildi mi gitti. Bütün her şey yaban. Emek yaban, malzeme yaban. Yarım tatlı kaşığı da tuz koydum. Hiç bırakmadan puding yapar gibi karıştırıyoruz. Bu arada makarnalarımı, eriştelerimi karıştırıyorum. Bir daha pırasamı karıştırıyorum. Artık böyle 3 ocak birden çalışıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere zeytinyağlı, limonlu, portakallı pırasa yemeğimiz oluyor. Bu pişerken bir kokar arkadaşlar makarna. Bayağı kızartıyoruz arkadaşlar. Bak deneyin. Belki hiç kimse yapmadı bunu. Hiçbir şey yapma. Belki de ilk YouTube'da ben yapıyorum. Yani kendime %100 garanti veriyorum. Böyle kavuruyoruz. Biraz uzun olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü püf noktalarını kaçırmanızı istemiyorum. Arkadaşlarım bakın kıvam bu. Koyu da değil, cıvık da değil. Kıvam bu. Şu. Şimdi bu kavruldu arkadaşlar. Bunun içine bir tatlı kaşığı kuru nane atıyoruz arkadaşlar. Ben altını söndürdükten sonra, kavurduktan sonra makarnamızı böyle güzel nar gibi kızartıyoruz. Acı seviyorsanız acı, toz biber atıyorum arkadaşlar. 1,5 yemek tatlı kaşığı.
Ocağı söndürdüm. Tereyağım sıcak. Ben acı pul biber döktüm arkadaşlar. İstiyorsanız normal toz biber atarsınız. Sıkıntı değil ama tavayı kapattıktan sonra. Çok yakmayalım. Şimdi arkadaşlar bu oldu. Altı kısık ateşte. Çorbamı görüyorsunuz. Kesilme mesilme hiçbir şey yok. Bu yaptığımız malzemeyi bunun üstüne döküyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Belki de hiç kimse yapmadı. Belki de başka yerlerde yöresel yapıyorlar. Hiç bilmiyorum. Ama mükemmel oluyor. Mükemmel. Bakın size 10 numara 5 yıldız bir çorba çeşidi öğrettim. Daha ne yapsın Fatoş. Şimdi arkadaşlar bu artık kesilmez ama ara ara da karıştırmamız lazım. Bu kesme makarnamızın pişmeleri lazım. Şimdi bunu alırsak kıtır kıtır olur. Altını kıstım. Ara ara böyle karıştıracağım arkadaşlar. Bu makarnaların birazcık şişmesi lazım. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasıl güzel, nasıl bir koku burada. Hakkınızı tekrar helal edin. Allah'ım. Yani yapılmayacak bir çorba değil ama dediğim gibi pul biber acı attım ben. İsterseniz tatlı kullanın, isterseniz toz biber kullanın. Bu birazcık içindeki makarna şişmesi lazım. Bakın makarnaları. Kavurduğumuz makarnaların şişmesi lazım. Geliyoruz. Çorbam kaynıyor arkadaşlar. Altını kıstım size göstermek için. Şöyle nasıl piştiğini anlayacağız. Biraz yumuşayacak bunlar. Şöyle karıştıra karıştıra hiç kestirmeden bakın. Şimdi tercihe bağlı arkadaşlar. Biz çok sevdiğimiz için bir avuç nohut koydum şöyle. Bir avuç haşlanmış nohut. Benim biliyorsunuz hep dondurucuma var. Bir avuç yani yarım çay bardağı kadar, bir çay bardağı kadar ne kadar seviyorsanız nohut atın arkadaşlar. Eğer ki şeye de atabilirsiniz nohut. Bu pırasa yemeğine de atarsınız, çok yakışır arkadaşlar. Bu zeytinyağlı pırasaya da çok yakışır nohut. Şöyle gördüğünüz üzere kaynıyor. Pırasamı bir daha karıştırayım. Fazla da karıştırmaya gerek yok. Bakın. Altı kısık kısık. Eğer ki suyu yetersiz gelirse arkadaşlar, pırasanız hala pişmiyorsa hemen bir çay bardağı kadar bir sıcak su ekleyin. Pişmiş aşağı. Soğuk su girmez. Sıcak su koyun. Dediğim gibi kettle'ınızda her zaman bir sıcak suyu olun. Şunun güzelliğine bakın. Bir de kokunu duysanız misler gibi oldu gerçekten. Bir 10 dakika daha olsun arkadaşlar. Şöyle özleşsin. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, nohut attıktan sonra bir 10 dakika daha kaynattım. Çorbam yemeğe hazır. Pırasam da yemeğe hazır. Gördüğünüz üzere artık altlarını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu pırasayı bilen vardır, bilmeyen vardır. Mükemmel bir lezzet oluyor. Çorbam zaten ilk bende. Ama kızanlar var, kızmayanlar var. Yapacak bir şey yok. Gerçekten enfes bir çorba oluyor.
Çünkü yani ne yapılacak Ramazan'da? Tarhana yapıyoruz, kesme yapıyoruz. Ondan sonra ne o şehriye yapıyoruz. Bir sürü tavuk çorbası yapıyoruz. Ama gerçekten hem doyurucu hem sağlıklı bir çorba. Lütfen deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlardan aboneliğini, yorum yapmayanlardan yorum yapmayı, beğenilerinizi ve her şeyinizi çok istiyorum arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.